Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warship videosu daha birlikteyiz. <laughs> M V Tank Battles diyecektim. M V Tank Battles videosu çekmekten geliyorum arkadaşlar da orada yeni gelen etkinlik vardı. Şimdi burada yeni gelen etkinlik yok, orada var. Neyse o, o şimdi videoları arda arda atacağım ben, orada izlersiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim. Bugün aslında şu oldu. Pazarda C N Chengying, yani Chengying diye okunuyor herhalde muhtemelen bu. Chengying satışa çıktı. Daha güzel oldu. En azından Chengying'i bayağı bir zaman önce yani şey yapmamıştık. E, bakmamıştık ama incelememiş. İncelemiş miydik biz bunu? Evet tabii inceledik. Etkinlikte inceledik ama daha sonra herhalde nasıl oynanır videosu falan çekmiştim ben. Bir onu bakmış olacağız. Hem de bu şekilde bir sohbet etmiş olacağız arkadaşlar. Ben şunun bir kurulumlarını falan bir bakayım. Ondan sonra hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Onun üzerindeki hava şey kamuflaja bakmışım arkadaşlar ama şey şu an satış paketi üzerinden hani on üç bin Arcoin değil mi? Paket paketle geliyor. Şu an ben bu paketi burada göremiyorum çünkü bende olduğu için. Ee, paketin üzerine ben zarif güç avatarı yani kamuflajla beraber taktım. Bayrağı boş geçtim. Bayrak herhangi bir şey de tak takabiliriz. Bir Türk bayrağı takabiliriz o da. Türk bayrakları acaba çok mu gerideki? Kartal var. Korsan var. Deniz kuvvetleri de olur bizim. Geçmiş de olabilirim pardon. Kıdem afişi. Yok o değil. Hızlı hızlı bir yapayım. Türk bayrağı takalım direkt. Satın, satın al. Evet. Koyduk. Şimdi Türk bayrağı taktık. Bu şekilde bir Türk bayrağı takmış olabiliriz. Şimdi bu şeyin topu, topu özel. Kendi özel seksen dört bin hasarı var zaten. yedi saniyede dolduruyor. D F yüz, D F on beş B değişmiyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu lazer ışını güdümüyle uzun menzilde yüksek hassasiyetli yazı saldırı gerçekleştiren bir Çin taktik balistik füzesi. Evet, bu D F on beş B lazer güdümlü olması lazım benim bildiğim kadarıyla. Ee, Otomatör Sigma var. Burayı takabiliriz. Tamam, bu olsun. J A K olsun. Crotail var. Hava savunma sistemi. H K on dokuz var. Bunlar bizim işimizi görür. Zaten biz o zaman da bunu bu şekilde oynamıştık. Bir şöyle bir e, deniz hakimiyeti moduna girelim. Olur. Bir savaşa girelim. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Joining dedi. Dün tabii biz maça falan girdiğimizde şeyden düşüyorduk. Ama bu da bugün Allah'tan öyle bir sorunumuz yok. Hemen bulur herhalde ya. Bir kişi kaldı zaten. Hemen bulacaktır gibime geliyor. Şimdi bir gidelim.
Bunun topu atışı güzeldi. Yeşil değil mi? Evet, yeşil halen daha. Bu lazer güdümlü olması. Aynen lazer güdümlü, doğru hatırlıyorum. Saptırılamaz füzeler. Aynen öyle. Bu da D F yüzümüz. Torpidomuz, bomba atarımız yok. Bomba atarımızın olmaması bir tık sıkıntı. Yani belki bir belki bir tıktan daha fazla. Özellikle denizaltı ya da torpido atan çok fazla karşımızda gemi olursa bir tıktan daha fazla bir sıkıntı olabilir. Şimdi biz B'ye mi girsek, A'ya mı girsek? Bence biz şuraya girelim. Biz bir A yapalım. Bunlar C'ye gidiyorlar. A bizi daha yakın. B'ye mi girsek acaba? Kararsız kaldım. Bence B'ye girelim. Onlar önümüze çoktan gelmişler zaten. İyi vurdu. D F yüzler iş yapar mı dedim de. Orada ben düşmanı göremiyorum ben. Biraz ilerleyelim. Ah be, canı da çok az biliyor musunuz? Belki arkasında biri de olabilir. Dikkatli olmamız lazım. Zaten varmış. Muhtemelen var. Top, top güzel iş yapıyor da. Evet. Geçirmek biraz zor. Bir de bomba atarı falan gayet etkili ama bizim işte bu gemi biraz uzaktan oynayacak belli ki. Çok yakına girdiği zaman işlev, işlevsiz kaldı. Destek sınıfı bir gemi aslında. Belli ediyor yani kendini. Hmm, arkadaymış şu.
Şöyle bir vuralım. İyi vuruyor ama. Yani bulduğu zaman o fırsatı değerlendiriyor ama gel gelelim o fırsatı değerlendirmek bulmak mesele ya bunda. Mesela torpidoya karşı bak savunmasızsın şu anda. Ben torpidoya karşı ne yapacağım burada? Hiçbir şey yapamam ki. Torpido savunması zayıf. Yani torpidoya karşı savunabilecek elinizde hiçbir şeyiniz yok. Bu zaten denizaltılara karşı da zayıf olduğunuz anlamına geliyor. Bir topu iyi işte. Topun hasarı seksen dört binde iyi, iyi vuruyor ama şu an uzakta mesela torpidolar da çok iş yapmıyor. Yani şimdi ben ne yapabilirim? Yani şimdi uzaktan o da dağın arkasına girdiği zaman torpidolar çok fazla iş yapmıyor. Bak uzak o vurabiliriz. Ya bak o olabilir. Tam anlamıyla bir destek aracı. Yani başka bir hani şey yok. Bir maç daha atalım. Evet arkadaşlar, video bir yerde durmuş ama e, tekrar kusura bakmayın. E, şimdi ben dizilimi değiştirdim. Şimdi bu yeni dizilimle maça gideceğiz. Biraz da muhrip gibi oynamaya çalıştık, olmadı. Bir de ha, torpidomuzu değiştireceğiz. Pardon. Hmm, ben burayı full, full tier değil de sen ne kadar hızlı, biraz hızlı dolan bir torpido lazım bize. Bu torpido hızlı dolacak ve spam yapacak. Evet, bunu kuralım. Type on ikiyi kullanalım. Biz Type on ikiden vazgeçmeyelim burada. Ne kadar hızlı doldu o kadar iyi. Bir maça gidelim. Maç içinde görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi takıma destek gibi oynayacağız. Takım bölgeleri ele geçirirken biz biraz geride duracağız. Bir de bunu deneyelim. Hani diğerini denedik. Diğeri olmuyor. Yani muhrip gibi denedik. E, çünkü füze saldırı ekipmanımız çok az. Mesela torpido falan taktık. Tamam, topumuz da iyi. Aleykümselam, tamam. Oraya mı gideceksin sen? Oraya mı destekleyeyim seni? İyi tamam, orada destek olayım ben. Dedim ki biraz destek gibi oynayalım. Bakalım ne olacak arkadaşlar ya. Hani bir şey kaybetmeyiz sonuçta en azından. Sen niye döndün ki? E, gel dedim geldim. Hmm, neyse.
Şimdi ben destek gibi oynayayım. Uzaktan sniper gibi oynayayım yerine göre. Çünkü yani dibine yakınına falan girince bir şey yapamıyoruz. Bizi avlıyorlar arkadaşlar yani. <laughs> Biraz destek gibi oynayalım bu araçla. C'ye baktık. Hatta şuradaki dağın arkasına saklanabiliriz. Olmadı bir riskle ele geçirmeyi deneyebiliriz. üç tane hakkımız, can hakkımız var ya. Doğma hakkımız var. Hmm, işte tespit edildik. İyi olmadı bu. Tamam. O burada. Type elli dört. Bunlar B'ye geçiriyorlar. B'ye bir destek atışı. Yok, uzaktan oynayacağız. Yani bunu en mantıklı şey bunu uzaktan oynamak. Hı. Uzaktan oynayınca oldu bu gemi. Özellikle topun hasarını uzaktan ortaya çıkarabiliriz bunda. Evet, uzaktan oldu. İyi geçirdik. Torpidonu takip edebilir miyim bilmiyorum ama ben sadece öylesine bir atacağım. Usakova atsak daha da iyi olabilirmişmiş aslında. Ah be, arkadan vuramadık onu. Şimdi bizim gemi burada bunu şey yapıyor. Biz Type elli dört var karşımızda. Yok da yakınına gitmem. Yakınına gelmem senin. Şurada olduğunu biliyorum. Aşağı yukarı şuralarda bir yerlerdesin herhalde. Evet. Hop, seksen dört bin hasar. Yok ya, bu geminin oynama şeyi belli. Orta ve uzun menzilde oynanacak bu gemiyle belli ki. Yani muhrip gibi oynamaya çalıştık, olmadı. Yani dibine kadar giriyoruz zaten, adamlar bizi vurdular. Tabii yine torpidora karşı, torpidora karşı savunmamız hiç yok. O yüzden kaçmak lazım normal torpidodan ama ben tabii birazcık da düşman vurayım diye burada kalıyorum. O Japonla şey, onu savaşırlar herhalde. A'da bir savaş dönüyor muhtemelen de. Type on ikiler hızlıdır, iyi giderler. Usak'ın savunması da iyi. Evet, Type on ikiler. Type on iki bu şey gemiye çok iyi gitti. Hem spam yapabiliyor.
Yok, bu gemiyle asla ve asla yakına girmeyeceksiniz. Yani yakın bu gemiye göre bir saldırı şekli değil. Onu çok iyi anlamış olduk ve bunu kavrayana kadar bir maç kaybettik. Şimdi şöyle bir dönelim. Burada başka araçlar var. Şöyle ben bir dönmeye çalışayım. D F atalım oraya. Hop, bayağı da iyi aldı. Evet, uzak ve yakın menzilde, uzak ve orta menzilde oynanacak bu araçta. Anlaşıldı. Tabi harita da önem taşır. Şimdi bunun lazer güdümlü füzeleri var. Çok insan zaten geldiği dönem hatırlıyorum da çok fazla kişi bu gemiyi almamıştı ya. Sevenler olmuştu ama yani çok hani, hani almış bir olmamıştı yani öyle bir seveni olmamıştı. Daha sonraki gemileri sevenler olmuştu. Onları almışlardı. Top da iyi. Hop. Güzel. Biz bunun bir ateş dikmiştik değil mi? Şurada bir yerde miydi o? Sen buraya gidiyorsun. Tamam. Yine yavaş değil. Yine de iş görebiliyor ama gel gelelim. Yok, yakından değil. Ee, yakından bak füzelerin çoğu yok oluyor. Yakından değil arkadaşlar. Yakına girmiyor bu gemi. Bu gemi belli ki. Yani yakından zaten şu bu e, X elli bir mantığı lazer güdümlü füzeler yakından yok oluyor. Yakını çok yok ediyor ya. Yakından bir topu falan var da. Yani topla nereye kadar arkadaşlar? Topun dolma süresi de uzun. Ona göre <laughs> taktik belirlemeniz lazım. Bu gemiyi alacaksanız alınabilir. Uzaktan oynamayı sevenler için güzel bir gemi. Özel, özel takım falan destek olabilirsiniz bu gemiyle. Zaten tek mantığı da o. Yani takıma destek olmak. Takım savaşlarına katılmak. Yani takıma göğüs göğüse mücadele değil de biraz da takımın arkasında kalıp takıma destek olmak önemli bu gemiyle. Tek gördüğüm husus bu. Gerisi diyorum sizin kararınız arkadaşlar. Hop. Onu bir alabilirsek aradan. Tamam, onu aldılar zaten. Neyse, güzelce bir savaş olmuş oldu. En azından şöyle bir baktık. Geminin özelliklerine ve geminin bize sunduklarına bakmış olduk. Uzak menzilli bir gemi. Orta menzilli ama benim oyun tarzım pek yatkın bir gemi değil ama sevenler için birebir güzel bir gemi. Takıma destek olacağım ben diyorsanız tam alınabilecek gemilerden birisi. En azından belki de ileride fiyatı yükselir mi düşer mi onu bilmiyorum. Pazarın durumu her zaman değişebilir. Evet arkadaşlar, şimdi bugün de videomuzun sonuna geldik. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.